Burada hocam aradı.
Hı hı,
Evet. Burası vestiyer. Çok geniş bir daire. Koridordan gittiğin zaman karşı tarafta büyük bir salon var. üç artı bir. yüz elli altı metre gibi büyük bir yer. Laminat parke, karton piyer, ışıklar, Amerikan kapılar. Burası da aynen laminat. Böyle büyük bir oda. Kliması var. Büyük sür kapılı balkon dolabı, e, kapısı var. Balkon çok geniş. Önü güzel manzaralı. Aşağısı şehitlik. Manzarası güzel. Önü açık. Koridordan tekrar sağa dönüyoruz. Tuvaleti, normal tuvaleti. İçinde lavabosu, geniş, temiz asma tavan. Buradan dibinde banyosu, lavabosu, ikinci tuvaleti. Makineyi buraya koymuşlar. Duşakabin, ayrıca dolabı var. Karşısında yatak odası. Yatak odası bayağı büyük. Büyük bir dolap. Bu dolap kalacak mı?
Onu bırakabilirim hocam.
Ha, bu dolap kalıcı. Burada bir ebeveyn banyosu var. Banyosu geniş. Lavabosu var. P V C kapılar, laminat. Koridorlarda laminat. Koridor geniş. Çocuk odası geniş. Mutfak, koca divan, oturma grubu konmuş. Yine ona keza geniş. Yerler seramik. Bulaşık makinesi. Televizyonunu koymuş. Buradan raylı pimapenler, geniş balkon, kombisi. Arka manzarası çok güzel. Şimdi son olacağımız fiyat iki yüz lira. Doğru mu?
Evet. Evet.